Evet arkadaşlar, bugün Kayn oynuyoruz. Neyse. Invade diyorlar bizimkiler. Yapalım invade. Açtım Q'mu. Şurada biri var mı? Burada bu var. Öldün kardeş. Tamam. Bir kara hasat yükümüzü de aldık. Güzel. Totem iyi oldu oraya. Ben kendi redimi alıp iki level olup direkt gidebilirim belki. Şimdi kara hasat girdim. Oyun sonu gerçekten çok güçlü oluyoruz kara hasatta. Ultiden çıktıktan sonra bir tane düz vuruş bir atıyoruz. Adamlar zaten pert oluyor. O e, Blue'yu saldı. Red'inden başladı. Ben o zaman onun Blue'suna gidebilirim. Direkt mid'e doğru ilerliyorum. Güzel. Flash'ını aldık. Agresif oynuyor. O kadar agresif oynamaması lazım bizim adamın. Şimdi Kayn bufflandı. Koridordaki minyonlara, ondan sonra canavarlara artık daha fazla vuruyor. Daha fazla vurduğu için de daha rahat orman dönüyor. Koridorda daha rahat duruyor. O yüzden bir oynayayım dedim. Zaten göreceksiniz buff'ını. Güzel. O Blue'sun benim Blue'umu almış direkt. Benim Blue'umu almış o. Neyse. Neyse. Sola da üç yüz elli K'lar kapışıyor. İkisi de üç yüz elli K'ydı bu arada. Geliyorum oraya. Güzel. Flash'ını aldık. Ben şöyle yapsam. Heh. Kara hasatını aldım. Tamam. üç kara hasat yükümüz oldu. Manam olmadığı için inemem aşağı. Base atacağım şimdi bunu alıp. Şu altı yüz ellilik itemi alacağım. iki flash aldık. Hatta üç flash aldık. Bir de invade attık. Xin Zhao'nun flash'ını da aldık. Şunu şuraya bırakıp ben bir base atıyorum. Benim Vlad'a gidip Vlad'ı kastırmamam gerekiyor. Adam çünkü üç yüz elli K. Şimdi belli olmaz, belki ezilir falan bizim adam. Vlad taşır. Kötü olur o zaman. Solo'ya çıkacağım, yardım istiyor zaten. Çok rahat dönüyoruz ormanı gördüğünüz gibi. altı yüz elli itemi alırsanız aldıktan sonra çok daha rahat dönüyorsunuz zaten. Ben direkt soloya çıkıyorum. Ee, itme yazayım şuna. Biraz itik çünkü lane'i.
Şurada duruyorum üçlü çalıda totemi olabilme ihtimaline karşı. Bir tane daha vurayım. Çok güzel oldu. Üzerime oynuyor. Yardım lazım burada. Xin Zhao'yu görmedim. Buralarda olabilir. Dikkat etmem lazım. Totemi de yokmuş üçlüde zaten. Hala da atmıyor. Göreceksiniz zaten hasarı. Bu nasıl bir hero'ymuş ya diyeceksiniz. Şuradan can toplaya toplaya. Güzel. Xin Zhao buraya gelebilir. O yüzden buraya çekiyorum. Gör- görüş almak için. Aynen Xin Zhao burada. Tahmin ettiğim gibi. Ben de totemi bırakıp base atayım artık. Base atmayacağım. Neden atmayacağım? Böyle bir yetmiş gold'a falan ihtiyacım var. O ne yapıyor tek başına orada ya? Blue'yu alıp base'e gideceğim. Güzel. Atamadım ultiyi. O adam baitliyor. Ben oraya gideceğim. Aynen Xin Zhao burada gözüktü zaten. Direkt botu oynayabilirim ben de. Bizim adamı tuttular. Ulti attı ve üzerime atladı. Güzel. Çok güzel oldu burası ya. Güzel oynadık. altı kara hasat yüküm oldu. Artı Darkin de açılmak üzere. Şuradan bir tık gold alalım. Ben şöyle yoluma bakayım. Gördüğünüz gibi tek attık arkadaki minyonlara. altı levelken. Bunun blue'su var mı? Yok. Şuraya totem atıp base atayım. Bizimkiler ejder istiyor. Yapabiliriz. Yasuo'nun geldiğini gördüm.
Güzel. yedi kara hasat artı iki kill, üç asist. Çok güzel oldu. Ezreal'ın ultisi olabilir. Şöyle alalım direkt. Darkin olmayacağım bu el. Gölge oynamak istiyorum. Evrim geçirecek evrim. Burada solaya çıkabilirim. Bunlar hard oynuyor baya. Mid'e gidebilirim ha. Bu adam burada. Güzel. Güzel. Flash'ını kullandı. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Şimdi bu adamın red'i varsa red'ini alabilirim. Gel. Gel. Şimdi çıktı. Güzel. Ultim de var. Solo'ya rahatça çıkabilirim. Üçlü de totem yok herhalde. Tamam. Çok güzel oldu. Ben mid'e buradan gidersem aslında kill çıkarabilirim. Bakayım bot çıkması gerekiyor. Burada Yasuo base atmış herhalde. Tamam. dokuz kara hasat yükü şu an gayet iyi. Güzel. Base atabilirim artık. Gölge Kayn olacağım. Aşırı fazla vuracağım. İzleyin bakın. Hala düşüyorum şu efekte ya. Çok öndeyiz şu an karşı takımdan. Her lane'imiz önde. Ben mid'e gideceğim.
Ama o Ryze'ın geri kalması gerekiyor. Şunu şöyle atsam. Burada Blue'su var mı? Var. O Blue'suna geldiğinde ben o adama girsem. Nasıl pusu taktiği? Çok güzel. Çok güzel oldu. Bu kadar basit. Bota da geliyorum direkt. Biliyordum buraya atlayacağını. Çok güzel oldu. Bu kadar hızlı tek atabiliyoruz artık. on bir kara hasat. Çok güzel oldu. Sur verdirten Kayn oynuyorum şu an. Çok güzel oldu. Tamam. Bu bana girebilir. Hiç sıkıntı yok. Rap Zinza diyor mesela adam. O adama da girebiliriz. Duramıyorum ya. Durmadan kill almak istiyor Kayn oynarken insan. O adam gösterirse eğer. Şuraya bir... Aa, aşağı gitmiş o. Güzel, çok güzel. Ben o Zinza'nın peşine koşarım. Ya abi. Abi çok kötü oynadım. Neyse, sıkıntı yok. Bitireceğim ben bu oyunu şimdi. Ready var mı? Gözükmüyor. Tamam, sıkıntı yok. Yavaşladı o. Çok güzel.
Oradan birine tek atayım mı ben şimdi? Beni buraya girirken gördüler ama. Güzel. Ben geliyormuş gibi yapıp döneceğim. on beş Kara Hasat rünüyle tek atmaca. İzleyin abi. İzlemeyin abi. İzle, bak seri izlemeyin, tamam mı? İ- i- burayı nasıl oynamamanız gerektiğini gösterdim ben sadece. O W tutsaydı tek yerdi ama W tutmadı, sıkıntı. Pentası var bu adamın burada. Penta attı adam. <laughs> Atamadı. <laughs> Le- Leona çaldı. <laughs> Jungle Diff G G demiş Yasuo. Öyle. Birazcık öyle oldu. Ne yapalım? O ejderi alayım. Garanti win oynayacağım şimdi. Pislik yapacağım hatta. Nexus falan açılırsa gölge kaynalıp gideceğim şeye. Nexus'a. Güzel. Orayı alırız yalnız. O adamı tutarsa girerim direkt. Güzel. Güzel. <laughs> Takımda troll ya. üç inhibitör açık zaten. Neyine direniyorlar ben anlamadım. on yedi Karahasat rünü rünü ne ya? on yedi as- Karahasat yükü oldu. Bitiriyorum ben direkt abi. Gel gel gel. Gel. Ah! Ah be. G G W P. Oyunu kazandık. Kayn bufflanmış haliyle böyle. Çok güçlü oynamanızı tavsiye ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.